Ürünümüze karar verdik. Listelerimizi yaptık. Listelerimizi yaptıktan sonra listelerimizi oluşturduk ve Amazon'a gönderdik. Amazon'a gönderdikten sonra, yani launch diyoruz buna. Ürünümüzü launch ettik. Sonrasında ürünümüzü nasıl üst sıralara çıkaracağız? Ürünümüzü nasıl ranklayacağız? Mesela bakın, bu yeni bir ürün. Yeni gelmiş Amazon'a, yeni listelenmiş bir ürün. Ve ürünün grafiği de şu anda yukarıya doğru olduğu için Amazon bunu New Release kategorisine sokmuş. Travel Pillow kategorisine New Release'e sokmuş. Yani güzel gidiyor ürünün feedbackleri güzel gelmiş. Şu anda ürünü güzel, gayet güzel launch etmişler. Yani resimler gayet kaliteli gözüküyor. Ondan sonra bullet pointler güzel, başlıklar güzel. Resimler hem kaliteli hem de çözünürlüğü gayet iyi. Sonrasında dediğim gibi burada açıklama kısmını gayet güzel yapmış. Fiyatı da gayet uygun. Şimdi burada ürünlerinizi launch ettiğiniz zaman aldırmanız gerekiyor. Başlangıçta yani sizin ürününüzü kimse görmeyeceği için yani ürünlerinize yorum aldırmanız gerekiyor. Bu yorumları da eş, dost, tanıdık, akraba, dediğim gibi bu kesimlere aldırabilirsiniz. Aldırırken dikkat edeceğiniz hususlar şunlar olmalı. Öncelikle diyelim ki Travel Pillow aldıracaksınız. Diyelim ki bu ürün size ait bir ürün. Bu ürüne gelip buradan açıklama kısmından mesela Travel Pillow yazdınız, seyahat yastıkları yazdınız. Linkinizi kopyaladıktan sonra Helium 10'in ücretsiz olan Gems uygulamasına geliyorsunuz. Gems uygulamasında ürününüzün, burada bakın, ürününüzün brand name'i neydi? Sierra Concept. Sierra Concept diye yazıyoruz brandimize. Sierra Concept. Keyword'ümüz neydi? Travel Pillow. ASIN'imizi alıyoruz. ASIN'imiz neydi? Ve ASIN numaramızı aldıktan sonra price'ımızı da yazıyoruz. Price'ımızı da 8.99'da satıyoruz biz bu ürünü. 8.99. Maksimum fiyatı da 8.99 yazıyoruz ve biz bir tane URL oluşturacağız şimdi. URL oluşturduktan sonra generate ediyoruz. Generate ettikten sonra ürünümüzün kısa linkini almış olduk. Şimdi bu ürünümüzü Amazon'a yazdığımız zaman direkt bakın bizim ürünümüz çıkıyor. Ürünümüz çıkıyor ama nasıl çıkıyor? Yani Travel Pillow yazarak çıkmış oluyor bu ürün. Yani bu çok önemli bir detay. Diğer türlü Yani ürününüzün direkt linkini atıp, direkt benim ürünüm bu diye linkini atıp aldırırsanız ürününüz ranklanmayabilir. Bizim burada iki amacımız var. Birincisi hem eşimizden, dostumuzdan, tanıdığımızdan, arkadaşlarımızdan hem ürünümüzü aldırıp ranklanmasını sağlamak başlangıçta. Çünkü ürünü yeni launch etmişiz. Hem de 5 yıldız alıp ürünümüzün görünürlüğünü artırmak. Burada iki tane yol izleyeceğimiz için bunu yaparken dikkat edeceğimiz en önemli husus ürünümüzü bir kısa yol oluşturup bu kısa yolu da anahtar kelimemizle oluşturup bunu gönderiyoruz alacağımız. Sonrasında bu linki, oluşturduğunuz bu linki şuradan bu linki kopyalayıp sadece bu linki alıp WhatsApp'ınızdan veya telefonunuzun mesaj kısmından ürününüzü aldırmak istediğiniz kişilere bu şekilde linki göndererek ürününüzü aldırdığınız zaman ürününüz Travel Pillow yazılarak alınmış ve aynı zamanda hem yorum alma şansınız olacak hem de ürününüzün ranklanmasını sağlamış olacaksınız. Burada dikkat edeceğiniz bir diğer önemli husus da şu. Aldırdığınız kişilerin cep telefonundan eğer yorum yazdırırsanız, cep telefonundan yazdıkları yorumlar eğer sizin telefon numaranız aldırdığınız kişinin telefon numarasının içinde sizin aldırdığınız kişinin telefonunda sizin telefon numaranız, Amazon'a verdiğiniz sizin numaranız kayıtlıysa Amazon bu yorumu kabul etmeyebilir veya kabul etse de bir müddet sonra silebilir bu yorumu. Bu çok önemli bir detay. Yani şunu demek istiyorum. Yorum aldırdığınız kişinin cep telefonunda sizin numaranız var mı yok mu? Eğer varsa bu yorum bir müddet sonra dediğim gibi silinebilir. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü siz Amazon hesabınızı açarken Amazon'a verdiğiniz telefon numarasında kişilerinizi görme yetkisi de vermiş oluyorsunuz. Kişileri de görme yetkisi verdiğiniz için Amazon sizin telefonunuzda kayıtlı kişileri görüyor. Sizin link attığınız, bu ürünü aldırmak istediğiniz kişilerin de match ettiği zaman bu sefer bunun organik bir satış olmadığını, tabiri caizse bir danışıklı satış olduğunu anlamış oluyor ve bu yorumu kabul etmiyor sistem. Başlangıçta kabul etse de dediğim gibi sonrasında siliyor. Bunu aşmanın bir yolu, tabii Amazon bu süreçleri hemen dediğim gibi hemen işleme koymayabilir. Bazen aldığı veri yani bir anda datayı çekiyor, o data duruyor. Sürekli böyle check etmediği için sistem Datayı çekiyor. Belki örneğin siz o kişiyi o datayı çektikten sonra kaydetmiş olabilirsiniz. Bu sefer tabii o yorum normal yorum olarak kalacaktır orada. Ama çok eski bir arkadaşınızdır. Çok eskiden beri kayıtlıdır telefonunuzda. Amazon o datayı çektiğinde vardır o bilgileri. Böyle sonuçlarla karşılaşabilirsiniz. Bu dediğim gibi bunu yaptığınız zaman hem ürününüz ranklanmış oluyor hem de ürününüze yorum almış oluyorsunuz. Aynı zamanda hem yorum alıyorsunuz ürününüze hem de seller feedback'inize bir katkısı da olmuş oluyor. Seller feedback de almış olabiliyorsunuz. Bilgisayardan deneyebilirler. Cep telefonunun haricinde bilgisayardan yorum yazmayı deneyebilirler aldırdığınız kişiler. Bunun haricinde ürün aldırmadan da yorum yazdırabilirsiniz. Tabii ürün alıp da yazdırırsanız buradaki yorumlarda onaylı alım diye gözükecek. Verified Purchase diye doğrulanmış satın alma diye gözükmüş olacak. Bakın bu kişinin aldığı bütün yorumlarda bu mevcut. Hepsini satın alan kişiler yapmış. Bir ürünü satın almadan da yorum yazılabiliyor. Bir ürünü satın almadan da yorum yazdırabilirsiniz. Şu kısımdan. Ama dediğim gibi yani bunun etkisindense satın alan kişilerin yaptığı yorumlar daha etkili oluyor. Mümkünse eğer satın aldırdığınız insanlara resimli yorum yapmalarını tavsiye edin. Bu şekilde daha fazla ürünlerinizin yorumu ranklanmış ve daha fazla ilgi çekmiş oluyor. Resimli yorumlar daha etkili oluyor. Bunları da yapabilirsiniz. Artı son olarak söyleyeceğim şey de şu. Ürününüz ranklandı. Belli bir ranklanmaya aldınız. Artı 5 tane, 6 tane, 7 tane neyse rating aldınız. Ürününüz belli bir seviyede satış grafiğini tutturdu. Sonrasında diğer satın alan kişilere ulaşma adına otomatik programlar kullanabilirsiniz. Yani otomatik yorum alma programları kullanabilirsiniz. Kibli bunlardan biri. Burada da gene Amazon account'umuzu bağlayıp burada gerekli bilgileri girdikten sonra aylık belli bir ücret ödeyerek sizin ürününüzü satın alan her kişiye belli bir template oluşturuyorsunuz. Sonrasında her kişiye, sizin ürününüzü satın alan her kişiye o template'ı gönderiyor. Ürünümüzü aldınız, hoşunuza gitti mi, memnun kaldınız mı? Eğer memnun kaldıysanız şu linki tıklayarak lütfen yorum yapar mısınız şeklinde otomatik bir yorum alma programı kullanmanızda da fayda var sonrasında. Bu da önemli oluyor. Çünkü eğer ürününüzde ne kadar fazla yorum varsa o kadar fazla ilgi çekiyor, o kadar fazla ranklanıyor. Amazon'da yani return, sürekli ürününüz return oluyorsa, sürekli ürününüz negatif yorumlar yiyorsa Amazon bunu görüyor. Tabii sürekli böyle aşağı atıyor sizi yani. Bu sefer ne oluyor? Ürününüz yukarıya çıkmıyor. Sürekli böyle yani return alan, olumsuz yorum gelen bir ürün konumundaysa sürekli aşağılara inmiş oluyorsunuz ve o ürünü bir daha yukarı çıkarmak çok zor oluyor. Yani başlangıçta yapacağınız launch'ın çok önemli Olduğunu düşündüğüm iki kısım var. Aldığınız yorumların verified olması. Verified olduktan sonra da otomatik yorum alma sistemine geçip her satın alan kişiye hemen alır almaz zaten bir template oluşturuyorsunuz. Gönderiyorsunuz o template'ı. Diyorsunuz ki işte ürünümüzü aldınız, teşekkür ederiz. Memnun kaldıysanız eğer şu linki tıklayarak lütfen yorumlarınızı bizimle paylaşın. Eğer yorum gelmediyse tekrar o mesajı 3 gün sonra veya 4 gün sonra tekrar gönderilmesini otomatik olarak sağlayabiliyorsunuz programın içinden. Login olduktan sonra bu bilgileri veriyor size. 3 gün sonra tekrar aynı şekilde bir mesaj atıyorsunuz. Bu şekilde olayı setuplarını çok kolay bir şekilde yönetebiliyorsunuz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.